Bakın Viper'ı işaretliyor. Viper ardından etkisiz halde orada bekliyor piramit arkasında. Ama buradaki asıl olay, bakın Viper niye buraya dönük arkadaşlar? Çünkü Sova buraya, bakın burada işaretliyorum. Yani şuralarda bir noktada duvar olarak gösteriyorum. Oralarda bir yerlere görüş oku attı. Viper bunu kırmak için hemen arkasını dönüyor. O sırada Scream entry aradığı için ve ekstra yapma çabasında olduğu için entry'sini buluyor. Viper'ı öldürüyor. Zaten Viper'ın yeri belliydi işaretlendiği için. Burada siz de takım arkadaşınıza bu şekilde bir tane görüş oku attırabilirsiniz Sova'ya. Bu görüş oku sayesinde de eğer ki entry'yseniz rahat bir şekilde rakip oyuncuyu öldürebilirsiniz. İzliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir entry aldı. Ardından A'ya sızdılar. Cypher hala daha burada lurk oynuyor gördüğünüz gibi. Karşı Cypher'da henüz daha rotate atmış değil. Burada 1v1 fight'a giriyorlar. Ancak Scream bu fight'tan kazanan isim oluyor. Bundan sonrası Cypher tek kalıyor. Adam düşürmeyi oynayacak.